Merhabalar, hoş geldiniz. Galatasaray gündemiyle karşınızdayız. Galatasaray'ın en büyük hedeflerinden biri Frank Zambo Anguissa. Yıldız futbolcu Galatasaray'a gelmeye sıcak bakıyor. Şampiyonluk mücadelesi veren Galatasaray devre arası transfer dönemine güçlü bir orta saha ile girebilir. Napoli forması giyen Frank Zambo Anguissa sarı kırmızıların gündeminde ve transfere sıcak bakıyor. Şampiyonluk yolunda emin adımlarla ilerleyen Galatasaray devre arası transfer döneminde kadroyu daha da güçlendirmek istiyor. Teknik direktör Okan Buruk bir sol stoperin yanı sıra orta sahaya takviye yapılmasını istedi. Bu doğrultuda sarı kırmızıların hedefindeki isim Napoli'nin yirmi dokuz yaşındaki orta saha oyuncusu Zambo Anguissa oldu. İtalyan ekibi Napoli'de forma giyen Anguissa'nın mukavelesi sene sonunda bitiyor. Yeni kontrat teklifini reddeden Kamerunlu futbolcu için Galatasaray cephesinde fırsat doğdu. Kulüp kaynakları oyuncunun transferinin fırsat transferi kapsamında değerlendirildiğini belirtiyor. Anguissa'nın menajeri Galatasaray'ın yaz döneminde kadrosuna kattığı Wilfred Singo'nun temsilcisi Maxim. Galatasaray Kulübü ile yakın ilişkileri bulunan menajer Maxim'in bu transferde aktif rol oynadığı öğrenildi. Teknik direktör Okan Buruk'un hem altı hem de sekiz numara oynayabilen Anguissa'nın transferine onay verdiği bildiriliyor. Napoli yönetimi oyuncuyla kontrat uzatmak için çaba harcasa da yirmi dokuz yaşındaki futbolcunun ikna edilmediği aktarıldı. Galatasaray'a gelmeye sıcak baktığı bildirilen Kamerunlu Yıldız'ın İstanbul ve kulüp hakkında detaylı bilgi topladığı da gelen haberler arasında. Şampiyonlar Ligi'nde başarı gelirse transfer ilk yirmi dört saatte bitebilir. Futbolcunun Galatasaray'ın ilgisinden haberi var denildi. yirmi dokuz yaşındaki Kamerunlu orta saha oyuncusu iki bin yirmi iki yazında Fulham'dan Napoli'ye on altı milyon euro karşılığında gelmişti.